Merhabalar, ben Gözde Ayvazoğlu. Gözde'nin Tenceresi'ne hoş geldiniz. Bugün size 12 kişilik bir iftar menüsü hazırladım arkadaşlar. Misafirim vardı. Kalabalık misafire kolaylıkla neler hazırlayabilirsiniz? Hem lezzetli hem daha pratik olacak, sizi yormayacak şekilde. Onun vlogunu çektim size. Umarım memnun kalırsınız. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beni Gözde'nin Tenceresi Instagram adresimden de takip etmeyi unutmuyorsunuz. Arkadaşlar ben hazırlıklarımı 2 gün boyunca yaptım. Olabildiğince hani bir gün önceden yapabileceğim şeyler seçtim. Salata, pilav ve börek dışında bütün her şeyi zaten bir önceki gün büyük çoğunluğunu hazırlamıştım. Hani sadece ana yemeğin mesela son fırında pişmesi vesaire kalmıştı. Öyle bir menü seçtim. Umarım memnun kalırsınız. İyi seyirler.
Evet, ilk olarak şöyle 1 kilo vişnem vardı buzluğumda. Bunu aldım arkadaşlar. En büyük tencereme koydum. Şimdi bunun üzerine 4 litre su ekleyeceğim. 2 saat kaynatacağım. 2 saatin sonunda da 1,5 su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Şekerine bakacağım arkadaşlar. Eğer yeterli gelirse altını kapatacağım. Soğuduktan sonra da şişelere alacağım. Kompostum hazır olmuş olacak. Şöyle 4 litre suyumu da ekledim. Altını yaktım. Kaynayacak. Kaynarken üzerinde köpükler oluşabilir. Oluşursa o köpükleri alırsınız arkadaşlar. Hemen güllaçla tariflere başlıyorum arkadaşlar. Burada 1,5 litre sütüm var. Hemen bunun üzerine de şöyle 200 mililitrelik bir su bardağıyla 2 su bardağı toz şeker ekliyorum. Bir paket de vanilya ekliyorum. Ve bunu sadece içinde şeker eriyene kadar karıştıracağım. Yaklaşık yoğurt mayalama sıcaklığında olsa yeter. Sütüm şöyle oldu. Altını kapattım arkadaşlar. Şöyle aldığımda hiçbir şeker kalıntısı yok. Kaynamadı ama dediğim gibi yoğurt mayalama sıcaklığında. Burada da ben şöyle 4-5 tanesini böyle yarım kestim. Diğerlerini de böyle çeyrek kestim arkadaşlar. 4'e böldüm yani bir taneyi şu şekilde. Şimdi bunun yarısını şöyle dizeceğim. Zaten güllaç videom falan, bütün bu videodaki bütün tarifler zaten kanalımda yüklü. Açıklamalar kısmına da eklerim. Ayrıntılı izlemek isterseniz oradan izlersiniz. Ben hani biraz da size fikir olsun diye yapıyorum bu videoyu. Şimdi yarıya kadar dizeceğim süt dökerek. Araya fındık ve çam fıstığı döşeyeceğim. Üstüne yine aynı şekilde güllaçları dizeceğim ve birazcık dinlendireceğim.
Burada arkadaşlar 5 yaprağı şöyle gördüğünüz gibi ısladım. Ondan sonra burada da şöyle 2 avuç fındığı doğradım bıçakla. Şimdi üzerine bunun fındığımı serpeceğim ve biraz da çam fıstığı serpip yine üzerini kalan yapraklarla kaplayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi serptim. Şimdi üzerini tamamlıyorum. Şöyle güllacım hazır arkadaşlar. Birazcık oda sıcaklığına gelsin. Ondan sonra streç filmleyip dolaba atacağım. Ondan sonra da 2-3 saat dolapta kaldıktan sonra geri çıkartacağım. Dilimleyeceğim ve süsleyeceğim. Yine streçleyip dolaba kaldıracağım. Güllacımı dolaba attıktan sonra hemen mercimek çorbasına başlıyorum arkadaşlar. Şöyle yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı tencereme aldım. Biliyorsunuz 12 kişilik yapacağım için bayağı büyük bir tencere kullanıyorum. Hemen şöyle büyük boy bir soğanı şöyle yani öyle bir şekilde doğradım. Hani çok da nasıl doğradığınızın önemi yok, zaten blenderdan geçecek. Altını yakacağım ve hafif bu ölecek arkadaşlar ama pembeleşmeyecek. Sadece yumuşayacak. Yumuşadı arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Şöyle salçamı açtıktan sonra bunun içine tepeleme 2 çay kaşığı kuru nane ekliyorum. Şu bir, şu iki. Onu da çevirdikten sonra şöyle büyükçe bir kase dolusu mercimeği yıkadım iyice arkadaşlar. Bunu ekliyorum. Şöyle bir çeviriyorum. Ve suyunu vereceğim. Şuraya kadar su dolduracağım kaynar suyla arkadaşlar. Benim de bugün aksi gibi kettle'ım bozuldu. O yüzden böyle demlikle ekleyeceğim ben. Şöyle suyunu doldurdum. Şimdi arkadaşlar şöyle 2 çay kaşığı tuz atacağım. Şöyle 1 çay kaşığı gibi de karabiber atıyorum. Şöyle bunu bir karıştıracağım. Bu mercimeklerim iyice yumuşayacaklar arkadaşlar. Yumuşamaya başlamış bile. Ondan sonra ben de bu sırada burada şöyle 2 yemek kaşığı gözükmüyor ama <laughs> tereyağı var. 4 yemek kaşığı da böyle dolu dolu un var. Bunu bir güzel bir kavuracağım. Ondan sonra bunun içine ekleyip blenderdan geçireceğim. Son bir kıvamını ayarlayacağım. Çorbam da bitecek. Evet, şöyle güzelce kaynadı, iyice yumuşadılar. Şimdi şu kavurduğum unu da bunun içine atıyorum. Şöyle blenderdan geçirdim. Kıvamı falan çok güzel oldu. 12 kişiye de yeter. Çorbam hazır.
Çorbam da bitti. Hemen barbunyaya geçiyorum. Zeytinyağlı barbunya yapacağım. 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağını aldım. Bir tane büyük boy soğanı böyle minik minik doğradım. Bunu ekliyorum. Şöyle soğanlarım güzelce pembeleşti arkadaşlar. Hemen şöyle bir yemek kaşığının yarısı kadar domates salçası. Çok fazla salça kullanmıyorum ben. Peşine bir tane domates şöyle minik minik doğradım. Kabuklarını soyup onu ekliyorum. Domatesler birazcık kavrulsun. Diğer malzemeleri ekleyeceğim. Domateslerim birazcık öldükten sonra burada arkadaşlar iki tane havuç. Havuçları şöyle doğradım. Bir tane de orta boy patates var. Patatesleri de şöyle doğradım. Bunu ekliyorum. Hemen barbunyaları da ekliyorum. Haşlanmış bir kutu konserve barbunya kullandım. Yıkadım, süzdüm. Hiç karıştırmıyorum zedelememek adına. Hemen şu suyunu dökeceğim. Suyunu çok fazla çekerse azıcık su eklemesi belki yapabilirsiniz ama sıkıntı yok. Şöyle karıştırdım. Hemen tuzunu şekerini verelim. İlk önce tuzunu koyacağım. Bir çay kaşığı dolusu. Dolusu dediğimde işte şöyle tuz ilave ediyorsunuz. Bir tatlı kaşığı dolusu şöyle tepeleme de toz şeker. Hatta bir yarım daha ekliyorum. Karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık bir 25-30 dakika içinde, o kadar sürmeyebilir bile, pişmiş olacak. Kapağını kapatıyorum. Şöyle 20-25 dakikada barbunyalarım pişti arkadaşlar. Şimdi kapağı böyle açık şekilde soğumasını bekleyeceğim. İyice ılındıktan sonra servis kaplarımı alacağım. Şöyle arkadaşlar barbunyalarım hazır. Servis kaplarıma da aldım. Ben böyle iki küçük kaba koyuyorum ki 12 kişi olacağı için tek bir kaba koyunca ulaşamama sorunu oluyor. O yüzden masayı ikiye bölmüş gibi her birini ikiye ayırıyorum. Oda sıcaklığına geldikten sonra üzerlerine maydanoz serpeceğim. Streç filmleyip dolaba kaldıracağım. Şimdi sırada havuçlu kabaklı tarator var. Şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağını şöyle tavama alıyorum. Altını yakacağım ve burada arkadaşlar iki tane kabak var. Kabakların kabuklarını soymadan rendeledim. Önce bunları bir tavada birazcık çevireceğim. Şöyle suyunu saldı ya arkadaşlar. Bu suyunu iyice çekene kadar kavurmanız lazım. Şöyle kabaklarım kavruldu. İyice suyunu da çekti. Şimdi bunu hemen şöyle bir karıştıracağım. Kaba alacağım. Yine bir yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip havuçlarımı da yine aynı bu tavada çevireceğim arkadaşlar. Havuçları koymadan önce tavamı şöyle bir sudan geçirip, ama yıkamadım, hani sudan geçirdim ve peçeteyle sildim. Yine bir yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Hemen bu sefer de havucu ekliyorum. Niye öyle yaptım? Çünkü böyle yanık yanık havuçlarınız siyah siyah olur arkadaşlar, kabak kalıntısı kalırsa. Şimdi bunu da çeviriyorum.
Şöyle havuçlarım da öldü, altını kapattım. Bunu da yine kabakların üstüne alıyorum. Havucu da kabağı da aldım, karıştırdım ama bunun birazcık oda sıcaklığına gelmesi lazım. Yoğurtlu karışımını hazırlayacağım şimdi. Onun için şöyle süzme yoğurt kullanacağım. Şöyle bir kaba, şöyle dolu dolu 7-8 yemek kaşığı süzme yoğurt alıyorum. Evet, şöyle 8 yemek kaşığı ama böyle tepeleme tepeleme süzme yoğurt koydum. Bunun içine şöyle bir diş sarımsak ezeceğim. Sarımsağımı içine ezdim. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı kadar arkadaşlar mayonez ekledim şöyle tepeleme gibi. Ardından şöyle bir çay kaşığı dolusu, çünkü diğerlerini tuzlamadık, tuz ilave ediyorum. Şöyle yaklaşık bir çay kaşığı karabiber ve şöyle yarım çay kaşığı gibi, rengini çok değiştirmek de istemiyorum ama tatlı kırmızı toz biber ekliyorum ve karıştıracağım. Soğuyunca da havuçla kabağım, onları da hepsini birleştireceğim. Bir de ayrıca arkadaşlar şöyle doluca bir avuç dolusu cevizi de böyle bıçakla ezdim. Bunu da karıştıracağım içine. Ondan sonra da hepsini karıştırıp servis kaplarıma alacağım. Evet arkadaşlar, şöyle servis kaplarını aldığım, üzerlerine de dereotu koydum. Böyle gördüğünüz gibi bu da hazır.
Evet arkadaşlar, geldim İzmir köfteye, ana yemeğime. Burada yaklaşık 800 gram kadar dana kıyma var. Şurada arkadaşlar rondoda bir büyük soğanı çektim. Burada da gördüğünüz gibi yaklaşık 2 büyük diş sarımsak diyebiliriz. 2 tane yumurta kullanacağım. Burada da işte tuz, kimyon, kekik, pul biber ve karabiber ve galeta unu kullanacağım. Köftemi yoğuracağım. Ondan sonra da parmak şeklini verip köfteleri uzunlamasına parmak parmak şekil vereceğim. Ben bu işlemi hani ön pişirmesini yapacağım arkadaşlar. Patatesleri de böyle elma dilim olarak doğrayacağım. Ön pişirmelerini yapacağım. Tepsisini hazırlayacağım. Streç filmleyip yarın da son pişirmesini yapacağım. Yani bu işlemleri de yine bir gün önceden yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar tam 40 tane köfte çıktı. Şimdi patatesleri de doğrayacağım ve kızartmaya başlayacağım. Şöyle 6 tane patatesi de arkadaşlar şu boyutlarda şu şekilde doğradım. Şimdi birazcık tuz koyacağım. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar koyacağım ve kızartmaya başlayacağım. Tamamen kızartmayacağım. Yarı kızartmasını yapacağım. Köftelerin de aynı şekilde.
Şöyle patateslerimin yarısını şöyle attım arkadaşlar. Yarısı burada. İki aşamada. Çok fazla yağ yok bunda. Dibine azıcık koydum. Amacım yağda hafiften çevirmek. Hani pişirmek de değil. Aynı şekilde iki aşamada köfteleri de bu şekilde pişireceğim. Yarı pişirme. Bir yandan patateslerim kızarırken ben de sosunu yapıyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı ve ben şöyle küçük bir kavanoz domates sosu kullanacağım kışlık yaptığım şeylerden. Yoksa 4 tane domatesi rendeliyorsunuz. O da aynı işlevi görüyor zaten. Şimdi bunu eriteceğim. Domates sosunu koyacağım. Ondan sonra tuz, karabiber ve kekik ekleyeceğim. Bir kere kaynadıktan sonra altını kapatacağım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. Bir tatlı kaşığı kadar da salça koyuyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi sosum kaynayınca hazır olacak. Bu arada ilk parti çıktı. Şöyle görüntü bu ama gayet pişmemiş durumdalar arkadaşlar. Birazcık içlerine yağ çekiyorlar sadece. Köftelerimi de arkadaşlar arkasını önünü şöyle izliyorum diyelim. Birazdan alacağım bunları. Tam anlamıyla pişirmiyorum. Şöyle köftelerimi de yarı pişirdim. Patateslerimi de yarı pişirdim. Şöyle de domateslerimi de biberlerimi ayarladım arkadaşlar. Bir patates, bir köfte olacak şekilde bir buraya dizeceğim. Ondan sonra köftelerin üzerine, patateslerin değil sadece köftelerin üzerine. Çünkü fırında kuruyabiliyorlar. Bunların ikisinin pişme süresi aynı değil. Sos dökeceğim. Ondan sonra da en son sosu da döktükten sonra şu domatesleri, biberleri de üzerine koyacağım. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini dizdim arkadaşlar. Şimdi köftelerin üstüne sosu gezdireceğim. Şöyle sadece köftelerimin üzerine gelecek şekilde sosu da döktüm. Şimdi şu biberlerimi, domateslerimi yerleştireceğim arkadaşlar ve aklınızda bulunsun. Şimdi ben bunu bir önceki günden yaptım. Yerleştireceğim, streç filmleyeceğim. Dolabıma kaldıracağım. İftardan bir yarım saat önce fırına atacağım. Fırına atmadan önce de bir çay bardağı sıcak su dökeceğim böyle, belki 1,5 çay bardağı kadar, daha büyük olduğu için. Ve arkadaşlar ben bu arkadaşı streç filmleyip dolabıma kaldıracağım. Dediğim gibi iftardan yarım saat önce de fırınlıyorum 180 derecede, yarım saatte işi tamamdır.
Evet arkadaşlar, yeni güne, yani misafirlerimi ağırlayacağım güne ıspanaklı tepsi böreğimin içini hazırlayarak başlayacağım. Burada büyük boy, bayağı büyük bir soğanı küçük küçük doğradım arkadaşlar. Burada da şu kadar bir ıspanağı işte yıkadım, doğradım. Kalın sap kısımlarını almayın arkadaşlar. Genelde yaprak olsun. Şimdi şöyle kıymalı içini de hazırlayayım. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyin buna.
Yok. Soğanları birazcık yumuşayana kadar çevireceğim. Sonra kıymasını da ekleyeceğim. Baharatlarını vereceğim. Bu da soğuyacak. Şöyle soğanlarım biraz yumuşadı arkadaşlar. Şimdi kıymasını vereceğim. Yaklaşık 150 gram kadar kıyma atıyorum içine. Şöyle güzelce kavurdum. Hemen tuzunu, karabiberini vereceğim arkadaşlar. Yaklaşık işte 1,5 çay kaşığı gibi atacağım. Çünkü bu çay kaşığı <laughs> değil, çok küçük bir şey. Şöyle biraz tuzunu vereceğim. Ve karabiber ekliyorum. İsteğe bağlı pul biber de ekleyebilirsiniz. Ama ben hani çocuklar falan da geleceği için onlar da yiyecek. Karabiber yeterli. Pul biber eklemeyeceğim bu sefer. Şimdi kenara alacağım. Bunun soğumasını bekleyeceğim. Evet, şimdiden şöyle masamı açtım arkadaşlar. Şimdi masayı kuracağım. Ve masayı kurdum arkadaşlar. Salatayı yapmaya geçebilirim şöyle. Bu sırada da güllacımı şöyle gördüğünüz gibi dilimledim ve süsledim. Üstlerine de işte çam fıstığı, bitter çikolata ve nar koydum. Şöyle arkadaşlar salatamı da doğradım. Marul, roka, maydanoz, yeşil soğan, nar ve işte şöyle havuç kullanıyorum. Şurada da işte salata kaplarım var. Şimdi bunu karıştırıp bu kaplara pay edeceğim. Kapların üstüne en son birazcık beyaz peynir ve zeytin koyup streç filmleyip dolaba kaldıracağım. Soslamadığınız için hiçbir sıkıntı olmuyor. Hani iftara yakın sofraya koyacağım hepsini. Sosunu da ayrıca başka bir kaba yapıyorum. Sosunu da misafirler kendileri döküyor. Arkadaşlar şöyle salatalarımın hepsini hazırladım. Salataların da üstüne biraz beyaz peynir, biraz ceviz, bir de zeytin koydum. Şimdi bunları streç filmleyip dolaba kaldırıyorum. Şöyle iftariyeliklerimi de hazırladım. Masanın yine iki tarafına. Böreğin sosu için 3 tane yumurtayı kırdım, çırptım arkadaşlar. Ondan sonra da eskinin küçük çay bardaklarıyla normal battal boy olanlarla da işte 3'te 2'si kadar zeytinyağı ekliyorum. 3 su bardağı da süt ilave edeceğim. Karıştıracağım. Sosum hazır olacak. Şöyle 3 su bardağı da süt ekledim. Sosum hazır. Şöyle tepsimi güzelce tereyağıyla yağladım arkadaşlar. Yağlı kağıt üzerine yapmıyorsunuz. Yağlı kağıtla yaptığınız zaman altı böreğin hiç pişmiyor. Böyle hiç kızarmıyor yani. Şimdi de yufkalarımı dizeceğim. Şöyle 2 tane yufka kullandım. Bakın dışarıdan taşırdım tepsinin. Şurada da aynı şekilde. Bunları en son zarf tekniğiyle böyle yanlara katlayıp üstünü o şekilde örtüyoruz. Ondan sonra şimdi bunun üstüne sos dökeceğim ama şimdi şu üst üste geldi ya, şu araya da dökeceğim arkadaşlar. Bir sostan döküyorum hemen.
Şöyle bir kepçe sos döktüm. Şimdi bir tane yufkayı bunun üzerine iyice büzerek yerleştiriyorum. Şöyle burada dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, şu köşelerde çok fazla yufka kalıntısı kalmasın. Ortaya şöyle büzün. Şimdi bunu da 2 kepçe sosla güzelce soslayacağım. Ondan sonra da artık iç malzememi koyacağım. Şimdi arkadaşlar şu ıspanaklarımı bunun üzerine bir güzel serpeceğim. Çok azıcık tuzlayacağım sonra da. Şöyle ıspanaklarımı koydum. Çok görünüyor olabilir ama bu piştiği zaman zaten yarıya iniyor miktarı. Şimdi de bu kıymalı harcımı üzerine iyice serpiştireceğim. Şöyle kıymaları da bu şekilde koydum. Şimdi üzerine iki kat kıymaları da bu şekilde koydum arkadaşlar. Şimdi üzerine 2 tane yufkam kaldı. İkisini de büzüp soslayıp büzüp soslayıp üzerine üst üste koyacağım. Şöyle iki kat yufkayı yine büzüştürüp soslayıp ekledim. Ondan sonra şunları zarf tekniği şöyle, şu yandakileri de böyle kapatacağım ve her birinin üzerine de şu kalan sosumu iyice üstüne dökeceğim. Ondan sonra da en son üzerine yumurta sarısı çırpacağız. İçine bir tatlı kaşığı su koyacağız. Çırpıp üzerine iyice onu süreceğiz arkadaşlar. Şöyle kapattım arkadaşlar. Sonra şu sosun çok az kalanının üzerine de bir yumurtanın sarısını kırdım. Şimdi bunu bunun üzerine iyice yayacağım. Ve 180 derecede alt üst fanlı ayardaki fırına vereceğim. Yaklaşık 30-35 dakikada böyle iyice kabarır bu. Üzeri iyice kızarana kadar pişecek. Şöyle sürdüm arkadaşlar. Bu arkadaşı artık fırına veriyorum. Böreğim arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi nar gibi pişti. Şimdi birazcık fırının içinde kalsın. Kapağını açacağım. Ondan sonra da dışarı alacağım. Birazcık bir saat falan dinlendikten sonra da dilimleyeceğim. Şöyle arkadaşlar dilimlere ayırdım börekleri. İçlerini de görmek istiyorsanız gayet böyle su böreği kıvamında oluyor. Muhakkak deneyin bu tarifi de. Şöyle iftara bir saat kala artık pirinç pilavımı da yapacağım arkadaşlar. Şöyle iyice pirinçlerimi yıkadım. Onu da yapıyorum. Arkadaşlar pilavımı yaparken misafirlerim geldiği için erken geldiler birazcık. Devamını çekemedim. Fırına işte İzmir köftemi attım. Pilavım da pişti. Ondan sonra da zaten sofraya oturduk. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kolaylıklar <laughs> diliyorum misafir olanlara.